Bir zamanlar Nil adında bir kız varmış. Nil, Madeline Miller diye bir yazar bilirmiş ve insanların onun kitapları hakkında konuştukları şekilden bu yazarın kötü olduğunu düşünmüş. Ama kendine demiş ki, Nil, kitabı oku öyle eleştir. O yüzden Nil susmuş ama sonra yazarın iki tane kitabını almış ve bir tanesini okumuş, Galatea adında. Ve şimdi Nil istediği gibi eleştiri yapabilirmiş. Evet, bayağı ama bayağı sonra yine video atıyorum ve bugün elimde bir kitapla geldim. Fakat kitaba bakmadan önce bu kitabın bahsettiği mit hakkında öğrenip kitaba döneceğiz. Hikayemiz adını söyleyemediğim bir heykeltıraşla başlıyor. Bu heykeltıraş şehrin yanındaki fahişeleri sevmediği için çoğunlukla zamanını heykel yaparak geçirirmiş. Fakat bir gün o kadar güzel bir heykel yapmış ki kendi heykeline aşık olmuş. O yüzden küçük bir çocuk bebeğiyle oynar gibi heykelini giydirir, öper ve canlı gibi davranırmış. Sonra Afrodit'e özel bir festivalde heykeltıraşımız Afrodit'e o çok sevdiği heykeli insan yapsın diye dua etmiş. Afrodit duasını yerine getirdiğini göstermek için üç kere ateşi söndürüp yakmış. Heykeltıraş da eve gidince heykelini öpmüş ve heykel insan olmuş. O ikisi evlenip sonra kızları olmuş. Ovid yazsa da güzel bir hikaye bana göre. Fakat çoğu yazar bu miti yazarken heykeltıraşın fahişeleri sevmemesini kadın sevmemesi olarak yazmışlar ve bu kitapta onlardan biri olarak sayılabilir. Yazarımız bu aşk hikayesini evliliğe zorlanmış bir kadın hikayesi yapmış ve ben bunu sevmedim. Heykeltıraşın bin kere heykele ve kızına kötü davrandığını görüyoruz. Fakat asıl hikayede böyle bir şey yok. O yüzden düşündüm. Neden yazar bu güzel hikayeyi bir trajediye çevirmiş? Neden bir nesne insanmış gibi ona nazik davranan bir adamı bu kadar kötü bir adama dönüştürmüş? Ve sonra aklıma geldi. Dikkat çekme. Eğer iyi bir koca olsaydı kimse bu kitabı almazdı. O yüzden Ovid gibi insanları eğlendirmek için cani şeyler atılmış. Tabi yazarın asıl amacı bu mu bilmiyorum. Ama öyle düşünüyorum. Çünkü başka bir şey düşünemiyorum. Bu kitabın feminist bir hikaye mi olması lazım? O zaman diğer cinsiyet ayrımcılığı olan hikayeleri seç. Bin tane var çünkü antik Yunan insanların yarısından çoğu aptaldı. Ama cinsiyet ayrımcılığı olmayan sadece kısa bir aşk hikayesi mi yanlış buldum? Evet, hikaye cinsiyet eşitliği hakkında bir şey demiyor. Ama cinsiyet ayrımcılığı olarak sayılan bir şey de demiyor. O yüzden bu kitabı saçma buldum. İlk okuduğumda vay be olmuştum. Çünkü hızlıca biten, akıcı ve gizemliydi. Ama sevdim mi? Hayır, sevmedim. Sevecek hiçbir karakter yok çünkü. Karakterlere bir şey hissetmedim. Hiçbir karakter iyi değildi. Koca zaten aptalın teki. Ana karakterimizin kızı Pafos'u öğrenmek için bir saniye bile vermiyor. Ve ana karakter bütün kitap benim için üzülün diye bağırıyor. Ve en sonunda ana karakter kocasını ve kendisini denize atıp boğuyor. Ne isterseniz deyin ama ben buna feminist bir hikaye demem. Sadece resimler güzeldi ve gizem havası güzel yapılmıştı. Başka diyecek bir şeyim yok. on üzerinden iki veriyorum. Yine okumam.